Çok çok acıktım. Bayılacağım şimdi gerçekten. Uf, kaç saat kaldı? on bir saat. Ee, mükemmel. Dayanabilirim. Dayanabilirim. Evet, aç değilim. Ne aç yani? Ne açı? İftara kaç saat var? Oha, dokuz saat ne ya? Nasıl dayanacağım ki? Abi, abi, abi. Kalk hadi, iftar açacağız. Sen iyisin değil mi? Oruç kafa yapmış buna. Kim fırına pide almaya gitmek ister? E, Ben girerim. Ne? Desem komik olmaz mıydı? Hadi hadi git. Olmaz vallahi gidemem. Çok üşeniyorum ben. Hadi hadi gidersin gidersin hadi. Fırın zaten şurada. Olmaz olmaz, sen git abi. Vallahi ben gidemem. Oturuyorum bak, oturdum. Of of, hadi uğraştırma git. Sen niye gitmiyorsun? Ben niye gideyim? Fırın şurada diyorsun bana. Sen niye gitmiyorsun madem fırın şurada? Ee, ben abiyim, hadi git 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 git. Of. Oha, sıraya bak. Of of, şimdi bunu kim bekleyecek ya?
Sen niye böyle duruyorsun? Tetikte mi bekliyorsun? Ha, bir de şeyden dolayı. Neyden dolayı? Şimdi Sunfi gelecek falan, dürümü bir kapacak, bana bırakmaz o. Ha. Tamam, zaten kaç dakika kalmış? on dakika var, tamam ya. Ya bunu da yaptık falan ama bir bakayım şuna. Anne. E, efendim? Anne ne yaptın? Ne yaptım? Anne. Yok. Yok yok. Güzelim oruç gidemez. Zaten şunun şurasının on dakika kalmış. Salak gibi on dakikada ben... Hayır. Hayır hayır. Ne makarnası ne sürmesi. Ee, yok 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 sürmedim sürmedim. Vallahi sürmedim. Bir şey olmaz ki, hem isteyerek yapmadın. Evet isteyerek yapmadım. Yapma. Evet evet. Hem isteyerek yapmadım ki ben. Tövbe estağfurullah. Ben bakarım desem komik olmaz mıydı? Olmazdı. Ben gidip bir kapıya bakayım. Ne çabuk geldin ya. Çabuk mu? yirmi dakikadır fırında bekliyorum. Dalga mı geçiyorsun? Evet. <laughs> Buyurun pideniz. Pide farz edin şunu. Ee, babama ne oldu? Vallahi biz de bilmiyoruz ki. Adam saatlerdir böyle dikilmiş duruyor. Niye? Sorsuz oruç tutuyor. O yüzden herhalde. Ne yapıyorsunuz adamın etrafında üçgen çizdiniz? Tövbe tövbe. Baba. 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 Baba.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Başlarım babana.
Allahu Ekber.
Akşamlar hocam.
İyi akşamlar delikanlı.
Kötü rüyalar görüyorum.
Ne görüyorsun rüyanda?
İki gün dina